Kütük parçaları.
Yer oluyor böyle düşmüş. Aynen.
Hatchet niye yaptım lan ben o zaman?
E, Hatchet'la alacaksın onları.
Onunla vuracaksın.
Şey, taş mantığı yok bunda.
Allah Allah.
<coughs> Yanıyor, yanıyor.
Ee bu ne? Ben bunu ne yapacağım?
Ateşten uzaklaş, yanıyor mu?
Ha abi çok durma, o kömür ateşi var orada.
Aha ben ölüyorum.
<laughs> Normal ateş değil yani, o kömür o.
Aa. Aa, Deniz Alp var ya, Shift Tab'dan yazıp hayatımı kurtardı biliyor musun? Yanıyorsun kızım yanıyorsun diye. Vallahi Deniz Alp hayatımı kurtardı ha.
Ben burada bir ateş buldum ama.
Deniz Alp bebeğimsin, adam hayatımı kurtardı.
İlk defa bir işe yaramış gibi söyledim.
Hayır, hep yarıyor da. Yani Deniz Alp normalde bana sokar işte. Ark'tayız misal Derman. Ben derim ki maymun evcilleştireceğim. Deniz Alp der ki niye lan, çiftleştirmek için mi falan yapar böyle, anladın? Sokar yani bana.
Samet abi şimdi ben seni klana alacağım. Dur bakayım alabilecek miyim? Abi dur be. Ee, klanlar.
Maşallah bayağı da güzeliz ha.
Tüm klanları yönetimi. Uygulama yok. Klan yönetimi. Klanı dağıtma.
B B Ş ne lan?
Babuş.
Ba- Babuş mu klanımızın adı?
<laughs> Bari S yapsaydın kanka. Şey çok garip.
Tüm klanları görüntü.
Aynen, şey çok garip duruyor.
Ben size nasıl alacağım şimdi bu klanı?
Aa, keçiye kill veriyorum. Hepimiz birer kill verdik mi keçiye?
Göte bak göte.
Ona göre onurum zedelenmeyecek.
Verdik verdik.
Ben vermedim. <laughs>
Tam vermedim.
Alacak mı beni klanı?
Vermedim vermedim.
Alacağım da nasıl alacağımı bilmiyorum şu an. Ben seni nasıl klana alacağım?
Olgun üzerinde dene, ben duvara loot yapayım dışarıda.
Klan yönetimi diyorsa.
Gel benim üzerimde dene.
Klanı dağıtma. Hayır aslan klanı dağıtma. E nasıl alacağım ki ben, böyle mi yapacağım? Sağa mı tıklayacağım? Vuracağım mı? Lan klan adam nasıl alınıyor bu toplumda oyununda?
Kanka vurma, vurmayı benim üzerimde deneme lütfen.
Kutsaman gerekiyordur belki.
Aa yanıyorum ben, ne oluyor lan?
Mert'cim Steam adın ne? İstek attıysan kabul edeyim de Steam adını söylemen lazım bana.
Şurada kömür var. Buna fazla yanaşmayın. Ölürsünüz.
Abi aşağıda bir tane kale var.
Yanlış. Çok şey yapma onu ya.
Bu ateş yansın. Ne lazım şimdi sana Samet? Sana sana bir ok yapalım. Sana bir yay yapalım. Dur bak.
Kanka
Arkadaşlar anladığım kadarıyla açtık çok sıkıntı oyunda. Birimiz avcılık yapsın.
ağaçlık çok kötü bir şey ağaçlık.
Açlık çok kötü bir şey.
Al bakayım aslanım şu o yayı.
Nerede oğlum?
Ne bileyim attım bir yere.
Aa. Aa geldi. Ok yapmıyor muyuz?
<laughs> Yapacağım.
Yapıyoruz.
Yapacağım yapacağım.
Arkadaşlar açlık çok kötü bir şey.
Bu ünlem işareti ne peki?
Al bakayım.
Kanka merdiven var da e, kenarlara inşa izni vermiyor. Yani muhtemelen bir şey yapmaya çalıştığımızda buraya inşa yetkin yok der, şey yapar.
Nah alırsın geri.
Ok yok oldu lan.
Şimdi ben ne yapayım?
Ee, bir şey diyeyim mi?
Demir. Demir bulun bize ha. Ha efendim.
Ama bana kızmayın. Ben kayboldum.
Hı.
Sana da metis atayım.
Olur.
Sana da S S.
Ben bunları buldum.
Heh, sana da S S at.
Attım arkama.
Bu ünlem işareti ne peki?
Araba. Ne ünlemi lan?
Kanka Hatchet'ın altında mesela ünlem işareti var.
Ha.
Ya ünlem var, onu kehribarla şey yapıp e, korunaklar. Abi gerçekten mi?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Bak bu sunucuda bir şeyler var. Niye bütün gördüğüm lootların içinde yarrak işareti var abi?
<laughs> Hepsi sana özel abi.
Sanırım benim bulduğum yer daha güzel ya.
Aha bak abi ben nasıl yapacağımızı buldum.
İsterseniz ben atayım.
Meyve buluyoruz. Ne atacağım lan? Ne atacağım lan?
Third person'a nasıl geçiyoruz peki?
F iki.
F iki.
Düz bir arazi buldum daha güzel.
Oha.
Bura çok güzel en tepe. Bana ne? Bak, bak biz buraya şey tarla da yaptım ben size.
Tamam geliyorum.
Bakın buradan yemek yiyeceksiniz. Gerekmiyor unutmayın döver. Heh. Oh portakal da yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim.
Koyayım açlıktan öldüm az önce ben. Açlıktan insan düşmanına yapmaz bunu.
Boş yere hatchet yaptım.
iki, dört, altı, sekiz, on tane portakal ektim arkadaş. Artık bol bol yeriz.
Porka, portakal.
Bunlar kesiliyor mu? Bunlar kırılıyor mu? Aa kırılıyor.
Ha, onlar kırılıyor işte.
Aa.
Olgun sana balta vereyim. Git bize demir bul.
Hatchet var ama. Ha, kazma mı diyorum balta diye.
Ha, gazma gazma evet sen bilirsin. Demir gazma.
Ne çıktı? Ember çıktı bana. Ember ne işe yarıyor bilmiyorum.
Odunlar falan niye her şeyini atıyor?
Attım onu da sana.
Hala atıyor. Ha, işte kehribar işte bak al bunu. Dur.
Ha.
Bölünmüş. Bak attım bunu al.
Ember atma, ember önemli.
Tamam.
İtemin üzerine şey yap. Yapıştır.
İtemin üzerine.
Tamam ben buldum evi ya. Koklaya koklaya buldum yine.
Şimdi alınamıyor mu bu? Başkası alamıyor mu bunu?
Yok öldüğün zaman e, doğduğunda elinde olacak o item hani bir daha yapmayacağım.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Pipi resimli lootların üzerinden içinden hiçbir şey çıkmıyor.
Klana aldın mı beni şu an?
Alamadım işte onun için demir lazım. Klan şeyi yapacağım.
Aa beyler araba
Tamam.
Evet.
motoru buldum.
Motor.
Ben de loot'a gidiyorum o zaman.
Yani araba motoru buldum. Götümüze sokmayız. Araba yaparız, arabayla dolanırız.
Bu arada keçiler kolay değil. Öyle alma direkt ölür.
Tamam onu Samet abiden fark ettim zaten.
Ama kanka bana bir keçi çaktı ya.
Şimdi ben buraya bir ne yapacağım? Bak eve gelin. Herkeste var evin konumu. Şevket sende de var.
Madenleri hatchet'la alabiliyor muydum?
Yok kazmayla alıyorsun sadece.
O zaman ben bir kazma alayım önce.
Kazmayı attım ben sana, aldın mı?
Almadım galiba.
Ya.
<laughs> Ha tamam.
Ona ben malzeme harcadım lan.
Tamam tamam aldım. Şimdi envanter neyle?
Şimdi ben gidip demir bulacağım. Demir demir demir.
Bu base'i bırakacak mıyız böyle savunmasız?
Yo bu base kimse yok ki zaten. Rahat.
He tamam o zaman.
Ya ilk olmadı bu sunucuda oyun, oyunu, hafif oyunu çözeriz. Daha şey beceremiyoruz.
Aynen aynen.
Yani nasıl klan kurup birbirimizi
Ama çok...
Bana söylediğiniz yerdesin değil mi hala?
alacağız falan. Ha o tepedeyiz. Sana S S attım bak en son bir tepede.
E, tepe dedin. Bütün sırrı bozdun.
Aa basıldık.
Basıldık derken?
Şaka.
Tepe dedin.
Böyle şakalar yapma, kalbine indireceğim.
Abi şömine falan lootladım, geliyorum ben ya.
Ee, şimdi
Şömine mi lootladın?
Şu, ne, araba motoru, şömine, <laughs> dinamit,
Samet abi onlar şu an en çok lazım olan şeyler bizim. Emin olabilir.
C dört patlayıcı. Evet farkındayım.
Kesinlikle yani araba motoruyla klana alacağım hepinizi.
Kesin, kesinlikle eminim yani şu an yararlı işler yaptığıma.
Kim la? Kim la o? Hatchet'la ağaca vuruyor. Bizden bizden biri.
evet. <laughs> Adam beni tanıdı ya.
Dur bacağım
Kim bu? Burada
Tanıdı.
kırılmış.
iki kişi var. Burada iki kişi var. Kim bunlar?
Bir bandaj yapayım.
Durun bir. Koşanların hepsi dursun bizde.
Layık odur.
Durmadı biri. <laughs> Kim lan bu?
<laughs> Vasiyet alın.
Biraz gecik biraz gecikmeyle durdum ama.
Olay çıkıyor.
Evin orada mı? Evin orada değil mi?
Yo yo tepede değil aşağıda. Samet abi Yayko bu sen misin? La dursana. Hala koşuyor.
Ben değilim kanka.
Zıplasınlar bizden olanlar.
Kömüre gitti bak. Kim bu?
E benim.
La mal niye durmuyorsun?
Oğlum. Aa, başka biri var burada.
O da Samet abi büyük ihtimal.
O benim lan. Zenciysen benim, esmersem ha bu benim.
Ha. Kolay gelsin abi.
Birbirlerine vuracak bunlar ya boş serverda.
Eyvallah kanka. Uza almayayım aklını.
Hayda.
Reis.
Ee,
Bizim aim'imiz daha iyi bilirsin.
O sen, aa doğru doğru
Hayda.
Aa.
sende de mi var?
<laughs>
Kardeşim e, bir şey diyeceğim. Şömineyi yapamıyorum.
Ben adamlardan bir şeyler çaldım. Haberiniz olsun. Onu koyuyorum buraya böyle.
Arkadaşlar demir lazım. Demir.
C dördü getirsene, burayı patlatalım abi.
Çinko e,
Heh.
Al.
getireceğim de topluyorum. Toplaya toplaya geliyorum.
Al attım yere C dördü.
Eko ölme de.
Ben galiba adamdan ev çaldım direkt.
Patlıyor mu acaba?
on tane or var şu an sadece.
Oo vallahi patlatayım mı abi bunu?
Kulübe mi çaldın? Kulübe diye bir şey var.
Gel e, adamın evi patlat.
Aynen.
Hani orada ev mi var?
Burası ne sence?
Aşağıda mısınız? Aşağıda mısınız?
Ee, bileyim.
Ya o kulübe şey yani öldüğün zaman onun içinde doğuyorsun.
He.
Çık bakayım.
İyi.
Yani bizim için değil o senin için sana özel.
Ha, olur.
Ama dikkatli kur, bir daha kurunca kurmana izin vermiyor.
Yere mi yer yerleştirmiyor?
He. Ortaya bir yere attım ama haberiniz olsun.
Belki güvenlidir ya.
Bak sağ tık, sağ tık basılı tut, solla fırlat ama dikkatli fırlat.
Güvenli alandır. Oyunun adı Hurtworld.
Önüne düşmesin o. Kapıya yapıyorsun umarım.
Kim lan o? Bizden mi o? Bu taşlı evin yanında koşturan bizden mi?
Evet oldun.
Ee, bir ben varım.
Vuracağım yoksa.
Hayır, ben koşturmuyorum şu an.
O biziz biz ben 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 kala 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 kala.
Lan biz, bizden mi değil mi?
Aa, şu geyiği öldürelim hep beraber.
Tamam ya bu serverda lag yok. Ee, ok rahatça öldürüyor ya geyikleri.
Tolga, bu C dördü yerleştiremiyorum.
Yerleştirmeyeceksin. Sağa basılı tut.
Sağa basılı fırlatayım.
Fırlat sonra. Aynen ama dikkatli fırlat yani kapının önünde ol.
Sağa basılı tutuyorum sağ tıka.
Aynen. Germiştir elini geriyor böyle.
Yok, hiçbir şey yok. Yo.
Bana bana versene sen onu.
Sağ tıka bası tuttuktan sonra sol tıka basacaksın.
Bir dakika.
Bası tutacaksın.
Sağ tıka basılı. Ha, yo.
O
Elinde balyoz var onu bana versene.
sen elinde ne var?
E kanka işte C dört şu.
Aa C dörtmüş bu ne lan?
Evet.
Atılmıyordur belki. O ben benim dediğim ok için geçerli.
Kanka işte balyoz alıyor. C dördü alıyorsun eline, balyoz veriyor eline.
Vallahi ben buldum C dördü, bilmiyorum. Şömine mömüne de var böyle.
Ha Samet abi.
Benim envanterimde bir ton ittirikten şeyler var.
Ha, yerleşim iznimiz yok diye mi koyamıyoruz anlamadım.
Hayır şey diyor işte. E, yerleştirilemez yer mi?
Hayda.
Öyle bir şey diyor.
Bir dakika.
Aa ya Hurtworld değişti mi değişmedi mi bilmiyorum da ben daha bugün girdim. Hatta oyunu zaten az önce aldım. Birazdan da şey yaparız. E, base'imizi falan kuralım. Başka bir şeyler geçeriz. Aa, bende dinamit var. Dinamit atılıyor mu?
Abi dinamiti versene abi, beni uğraştırıyorsun. Neredesin?
Ee, evin oradayım, dur geliyorum.
Ver bana o dinamit. Deminden beri uğraşıyorum.
Evin kapısına doğru gel.
Ön kapı mı?
Aha, ön kapı.
Şu eti ben sana vereyim, sen bunu pişir istersen bak.
Anam attım lan kazara.
Evet. <laughs> İki ölü bir yaralı.
Arkadaşlar evlere dağılıyoruz. Bugün de bu kadar da evet.
<laughs> Ben siktir olup gidiyorum, tamam.
Abi o adam oradan çıksın siksin bizi, hadi gidelim.
En azından denedim, tamam mı?
Gel abi şu geyiği öldürelim.
Denedim ya.
Ba- başarım için beni tebrik edebilirdin.
Demir. Bakın bu demirleri toplayın. Bu demirleri toplayın bak, demir bu. Arkamdan bir şey kovalıyor hissediyorum. İmdat.
Lan bir kişi dalıyor orada geyiğe. Ha yok, bizimkiler dalıyormuş. Ay bizimki. <laughs>
Arkadaşlar bir geyik abartmayalım.
Bizim adamı vurdum ya.
Aa, kazara panda işte sıktı ya.
Pandayı bacağından indirdim.
Rel, e,
Böğrüme ok geldi. Ne yapıyorsunuz lan?
Eğimim çok iyi ya, görüyorsun.
hoş geldin Rel, teşekkür ederim. Sana da iyi seyirler diliyorum, eyvallah.
Demir bulun bana.
Getireceğim getireceğim.
Bu ne oluyor?
Şunları niye kazmıyorsun?
Onlar demir değil.
Piç mi onlar? Onlar da materyal. Onları da topla.
Bana ne? Umurumda değiller.
Onları da topla.
Bu kazmalar falan kırılıyor mu?
Böğrüme ok geldi.
Ünlem ne ya bu üzeri?
Ya.
Benim de çok sinirim bozdu.
Üzerine al kehribar at onun.
Aynen.
Anlarsın onu.
Hak.
Ember. Oha.
Vurdum. Çaldım.
Helal lan. Kili çaldın da loot'u çalamadın kardeşim. Donuna kadar aldım bunu.
Yo, eti ben çaldım. Eti ben çaldım. Eti ben çaldım.
Do- donuna kadar aldım onun. Donuna donuna.
Bu
Lan keçi.
Samet.
alınmıyor. Evet.
Samet abi gel hadi gel. Gel. Bir şeyler daha avlayalım.
Aa bir şey buldum burada.
Ona lan. Nereye sıkıyor?
Oo tek attım.
Samet abi bak şurada keçi var bak sağımda, gördün mü? Bak şu karşıda.
Evi kaybettim. İşaretledim evin yerini unuttum.
Vur. Tak. Koşuyor onunla diyecektim. Tak. Nasıl indirdim ama? Yılan değil mi? Açım lan ben. Campfire yapın. Geliyorum.
Aa ben de açmışım.
Arkadaşlar evde portakallarımız var. Gelin alın.
Boş ver, et pişirelim.
Aynen, eti pişirmemiz lazım.
Ben ben vejeteryanım.
Tolga'dan sevgili tavsiyesi mi?
Hayda.
Bu bayağı zor kazılıyor. Bu önemli bir şey herhalde.
Galiba.
Limestone. Ya, kum taşı.
Campfire yapayım mı?
Yap yap abi.
Yaptım, şu kamp ateşini biri koysun, benim yerim yok.
Nerede?
Ben bunu niye yerleştiremiyorum?
Yaktınız mı şu an ateşi? Evet.
Siz bu portakalları yemezsiniz ama.
Ben yerim.
Portakal yemiyorsanız yarrağımı yiyin diyor. Kısacası. Bu ne? Spreyim var benim.
Bunlara mahkum olacaksınız, mahkum.
Aa yanıyorum ben.
Abi sprey miprey salak salak şeyler şey yaptım ya. Kardeşim şu etin bir parçasını alayım. İkisini de ben aldım.
Arkadaşlar bana...
Limitless'ta yarrağımı yesin.
Hayda.
<coughs> Tamam tamam al. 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 Ee, ha ayrıca bir ara yanlışlıkla Half-Life iki falan oynarsan beni de çok mutlu edersin. Kankam yanlışlıkla değil, biz oynadık. Ee, Relcim teşekkür ederim bu arada desteğin için. Half-Life iki oynadık biz. Ee, Half-Life oynadık, özür dilerim iki değil Half-Life bir oynadık. Ekiple beraber. Böyle birbirimize paso sıkıp sıkıp duruyorduk yani.
Hmm.
Yine yanıyorsun gebereceksin mi? Yok be.
Kim la bu?
Yanıyorsun kardeşim.
Benim ben.
Demir var mı? Demir ver, demir.
Beklesene. Lan vereceğim, dur bir klana şey yap.
Demir ver. Klanı alamıyorum klana.
Vermiyorum klana.
Demir yok, demir.
Deniz Alp,
Klan lazım,
Ha.
pipi resminin olması normal mi lan?
demir.
Al.
Şeylerin içinde.
Atabildim mi?
Nereye attın lan? Kaç tane verdin lan lof?
Ya buraya koyamıyor muyum?
Göremiyorum.
Bunda mı kullanacağım?
Yo, burada kullanacağım. Önce bunların bir pişmesi lazım canım.
Dur şu portakalları.
Biz burayı iyi kuruttuk ha.
Lan yanıyorum.
Şu şeyin içindekileri yapsana.
Azizcan selam abi, iyi yayınlar, güzel oyun. Oyunun amacını anlatır mısın demiş. Kankam hayatta kalma temalı e, oyun kendisi. Survival, açlığa karşı mücadele ediyorsun. E, multiplayer bir şekilde single oynayamıyorsun herhangi bir şekilde.
Eko portakalları aldın mı?
Açlığa karşı mücadele ediyorsun.
Ha, et koydum oraya.
İnsanlar birbirleriyle savaş haline girebiliyorlar.
Malzemeleri koyayım.
Şu önümde biri var, o kim?
Lan demir nereye gitti?
Zıplıyorum ben. Ben mi?
Bana gelmiş, ben almadım onu.
Ha, geyik avlıyor.
O nasıl oldu lan?
Ben, ben Campfire'ın oradayım. Aa gördüm sizi.
Bu önümdeki kim?
O biz değiliz galiba.
Yahiko ha.
Çinko zırh yapsana bana.
Ya.
Zırh mı yapayım? <laughs>
Kıyafet mıyafet
Şöyle atarsam.
Zırh mı
Deriyle yapılmıyor mu?
yapmış öyle.
Deri zırh.
Zırh yapılmıyor.
Vuruyordum lan.
Birisi ateş ediyor.
Panda atıyor panda.
Ya deneyeyim dedim bir tane. <laughs>
İndireyim <laughs> abi.
Aa, manyak keçi git.
Geldim geldim. Yanındayım.
Git.
Yahiko kendi hayat tarzını kurmuş ha, adam kendi yaşıyor.
Tamam.
Ha bizi saldı o ya.
Vay göt.
Allah.
Oğlum yaptığım şey çanta nereye gitti lan? Ha.
Ne bileyim.
Araba motorunu falan atayım da şey yapsın, üstünde dursun. Eğer oynamazsan akşamları evine girip sadece yatağının başında durup seni uyuyana kadar izlerim.
Aa iron olmamış.
Çok iğrençsin bu arada Rel. Ve Umut arkaya müzik olarak açarsan sevinirim demiş. Balım yayın tekrarlarını indirip e, bölümler halinde bölüp live'a atıyorum ya. Samed Güngör Live YouTube kanalına. üç yüz yetmiş yedi video olmuş bak orada da. üç yüz yetmiş yedi. Telif yeriz.
<laughs> Yemeyelim.
Aa, iki saattir oyunda hangi çağa geçtik? Kanka acıktığımızda artık yarrak yerine geyik eti yiyoruz.
Doğru.
Bence güzel bir gelişme.
Ben niye bunu koyamıyorum?
Chest mi la bu, ne bu?
Ben chest gibi bir şey buldum burada.
O Yahiko'nun chest'i ya. İçine attım ben gereksizleri. Bir ton gereksiz vardı.
Gereksiz dediğin araba motoru mu?
Hı hı.
Şu anda gereksiz ya.
Mantıklı.
Onda demir var mı? Çalsanıza lan.
Getireceğim demirleri peki.
Yok ki olsa.
Siz, siz neredesiniz lan?
Lan üç lira atmışım bakiye olarak, bu da senin olsun son bağışım, götünü öp. Ya tövbe.
Lan.
Haydi.
Yanıyorum.
Allah haydi ya.
Öyle.
Yanıyorum.
Öyle de demezsin bu arada abi.
Dev götünü öpeyim de denmez ya.
Yanıyorum. Ne yapıyor ki bu?
Tavşanı vurdum. Ben bu oyundaki
Yanıyorum.
Lan oğlum.
ok sistemini çok sevdim.
Nasıl söneceğim?
Bana da çok tatlı geldi.
Asıl önce. <laughs>
Ha?
Ya niye kimse etin küle dönüştüğünü söylemedi?
Kaç. Ateşten kaç.
Etkile dönüşüyor.
Etkile dönüşüyormuş.
Ateşin
Her gün yeni bir bilgi.
Tabi.
Neyse. Öğrenmiş oldunuz benim yani.
Bu mobili şey ne bu mobili?
Et dediğin geyik çükü olmasın. Kimse sevdiği yemeği bırakmazmış. Ha işte bizim klasik Deniz Alp.
Oğlum bu ne? Niye yanıyorum ben ya?
La oğlum onun içinde kömür var. Kömür, kömür yanar.
Şeyden uzak dur. Ateşten.
Yanıyorsun.
Fuat.
Tolga, ben bizim yerleştiğimiz yere bir kamp atıp ufaktan salalım diyorum oyunu.
Abi şu evi ben yapacağım. Kafaya koydum.
Okey.
Yapamıyorum.
Kafaya koydun mu? Ben ne yapacağım lan yayında?
Lan git şu ateşin içine eti al, boşa gidecek.
<laughs>
Oğlum ne saçma bir şey.
Bu niye bize doğru koşuyor?
Ateşin içine girmiyorum, yanıyorum.
Yani yorsun Şevket.
Aa şey Derman gelsene, ileride köy gibi bir şey var lan.
Şevket de bizi satmış ha. Ee, artık bir etin yok.
Arkandayım. Arkandayım.
Abi oraya girdik ya, C dörtle patlatmaya çalıştık.
Ha evet, ben de dinamiti dışarı attım.
<laughs> Eko.
Gel şeyin içine girelim.
Ha aynen.
Alt katlarına bakmadım ben fabrikanın. Belki fabrikanın altlarında şey vardır.
Girelim.
Yine dinamit vardır. Kapıyı atar kırarız bu sefer.
Eko.
Ben yine açım. <laughs> Hemen abi.
Bende yemek var, gel bana.
Bir. Neredesin? Sen misin karşı?
Lan bunu ben niye yapamıyorum?
Burada şurada.
Buraya yerleştiremezsin deyip
Sende mi yemek
<clears throat>
duruyor.
var? Oh.
Ya Eko. Demir ver lan.
Evet. Al canım.
Abi çok acıktın yazıyor. Aa, iki tane etimiz var.
Şey var mı?
Pişiririz ya.
Al canım.
Acelesi yok.
Oo ya Eko.
Samet abi neredesin?
Senin yerim. Çürümüş eti niye veriyorsun lan? Puş.
Kanka fabrikanın içindeyim işte. Öndeki fabrikaya giriyor.
Gördüm.
Kardeşim bizim chest'imiz var.
Ben buradayım.
Bana verme. Köpek köle mi?
Yemek var mı?
Al. Portakal ye.
Samet abi bin gidelim. Samet abi bin gidelim.
Çalışmıyor ki.
Bin bin. <laughs> İttiriz. Olur.
Ke- keşke, keşke senin dediğin gibi olsa.
Ya bu niye koyamıyoruz biz bunu? Koyalım.
Samet abi rock isteyenler var chatte. Gördüm.
Kanka bundan girip ona geçmeyelim ya.
E, sıkıntı yok, öylesine dedim zaten.
İkisi de şey ya.
Aa.
Bu arada sana çok güzel R P olayı sunacağım ya. Çünkü neden? Krallık gitti.
Kralı devirdiler değil mi?
Da darbe yedik ya.
Vaa.
İçeriden darbe yedik.
Kim devirdi?
Anam.
Onun bunun evlatları. Ee, <clears throat> Senpai Q Q diye bir arkadaş ya. Bizim arkadaşlardan.
Doğru be.
Arkadaşlar evimizi yapıyorum. Hadi gene iyisin.
Ama şey yapıyoruz şu an. Bizim arkadaşla Finrod diye bir arkadaş var. Onunla şey build'ine başladık. Ayrık Vadi var ya.
Hı?
Rivendell. Onun, onun şeyine başladık.
Abi burada loot değil sadece yarağım var.
Build'ine.
Yani hiçbir şey yok.
Beni klana alsana be ya.
Klan al diyor ne gelen geçen <laughs> söveceğim.
Oğlum daha klana al, girebilen yok ki.
Bende iron var ha. sekiz tane. Iron var.
Ha, bende de bende de sekiz tane var.
Lan taş bitti.
Bende de var bir şeyler. Eve dönmeye çalışıyorum. En kötü yere kamp ateşi atacağız yani.
Aa bak Şevket, bunları şimdi tekrar ekeceğiz. Hop sınırsız yemek kaynağı.
Donuyorsun evet, farkındayım.
Abi şey, Samet abi şey yapalım mı ya?
Al bunları.
Hoya'ya falan geçelim mi?
Dün oynadık kanka daha.
Bunları al.
Oha meteor yağdı lan. Ne oluyor?
Ne, nereye yağdı ya?
Ne bileyim gözümün önünden böyle kaya kaya bir şey geçti.
Arkadaşlar yerde yemekler var. Alın onları yiyin.
Arkadaşlar ben eve geçiyorum.
Bu geyikle kapışan kim?
Bana sıktın az önce.
Ya, portakal var burada, bunu almayı unutmayın.
Pardon.
Evet
Ee, loot'umu
Aa.
Samet abi Mefta.
alır mısın kanka? Ben biraz besliyorum da.
Tamam tamam abi.
<laughs>
Aa bana dalıyor.
Aha odunum yok. Nasıl odunum yok? Odunum yok.
Yani bir elde geyiği iki kez ölmek nasıl bir şeydir bilmiyorum ama.
Ana.
<laughs> Beni de öldürecek bu.
O yüzden ben <laughs> gidiyorum.
Nerede? Panda!
He.
Neredesin sen? Samet abiye yakındın.
Yo değilim. <laughs> Ben evdeyim.
Yakın. <laughs> Yapma.
Ben evdeyim. Beni salın.
Ya hoş lan bu ne böyle?
İmdat amına koyayım.
Nasıl donuyorsun abla? Daha dur bismillah.
Abi chat'imde şey isteyen de var. Roketlik isteyen de var.
Roket ligimiz var canım.
Anan avradını.
Ee, bitti mi lan malzeme?
Kurulu da.
Ya
O ne lan?
Hmm.
manyak. Lan git.
Öldük öldük chat öldük.
Anan avradını.
Adam yine titreyerek boşalıyor.
Ya bu ne abi? Beni de öldürdü bu.
Kardeşim ölüm gözüküyor. Ölümün olduğu yere gidip
Arkadaşlar keçiye mi öldünüz ikiniz de?
donmadan keçiyi feedliyoruz kanka.
Hı.
Ark diyenler var.
Lan donuyorum.
Öldürdüğümüz keçi level alsa var ya şerefsizim. Şey var ya Shadow of Mordor'daki Nemesis sistemi.
Nasıl olmuştu şu an?
Şu an hayatımızı sikiyordu o geyik. Bak ben size söyleyeyim.
Doğru. Bende Shadow of War da var. <laughs>
Geyin etrafında güzel loot var ya.
Arkadaşlar götümüz dondu. Teşekkür ederim.
Ya ben ilk oyunu oynadım da telif yedim anasını satayım ya.
War çok güzel abi. Shadow of Mordor'un hikayesinden telif yiyorsun da Shadow of War'da yemiyorsun.
War'da yemiyor musun?
War'da yemiyorsun diye biliyorum ben. Ark isteyen var. Roket isteyen var.
Yağmur da var.
Hmm, nerede lan? Ben ne arıyordum? Ha ha klan şeyi, klan totemi. elli odun.
Evet.
Galiba donarak öleceğim.
Burada kim ölmüş ya?
Bir dakika geliyorum ben.
Ya Samet abi ya ben.
Chat falan tahta falan burada.
Dondum.
Aha.
Dondum lan.
Lan donuyorum.
yirmi odun gerekiyor kamp ateşi içinde.
Şeyde var, bende var. Neredesin?
Şevket.
Allah, bu nasıl geyik lan?
Kim bu? Eko mu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Ha, gel bakayım, gel aslanım, gel koş.
Şevket de gidiyor beyler.
Aslanım.
Abi o geyik fitli.
Gir bakayım aslan şuna. Neymiş bu?
Bu geyikten uzak durun.
Şimdi buna gir bakayım.
Bu normal geyik değil ya.
Authorize mi diyeceğim? Ne diyeceğim?
Bilmiyorum ki yetki, yetki verdin mi kendine, verebiliyor musun?
Geyik değil ya. Başka bir şey.
Amına kodumun geyiği yine geldi. Oğlum donuyorum bir yandan, ateş yakmam lazım, beni kovalıyor.
Galiba hayır.
Yetki veremiyor musun kendine?
İşte Rast'taki kurtlar ya.
Tüm klanları görüntüle, uygulama yok, klan yönetimi demiş.
Bunlar ama değişik.
Siz mi klana katılacaksınız acaba? Bir şey yapsanıza. E, gel şu ateşin oraya gidelim, donuyorum.
Gelme oç. Oğlum pıçı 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 pıçı.
Bak taba bas.
Aa yandın değil mi?
Bastım.
Yandın değil mi? Amına kodum.
Kuru kafa var bak, gördün mü iki tane? Ona tıkla, klanlar var. Tüm klanları görüntüledi.
Apply.
Tolga şu an var ya.
Suc success demen gerekiyor. Ya kabul etmen gerekiyor.
Heh, tamam geldi yani, şey yaptın mı?
Sikses.
Aynen.
Dur bakayım. Klan yönetimi desek buraya gelmemiş. Tüm klanlar, uygulamalar.
Aa.
Heh, tamamdır. Klanda mısın?
Mutant geyik ya.
Arkadaş Arkadaşlar ben içerideyim.
Klandasın. Uhu.
Ama neden recruiting mesele?
Arkadaşlar. Sen neden? Evet, onlardan ayarlıyoruz, onu bilmiyorum.
Neyse.
Öyle bir sorun var. Desteklemek, tekmelemek. Destekleyelim.
Arkadaşlar bana bu kadar sahip çıktığınızı görmek gerçekten sevindirici. Yani geyik
Heh, officer oldum.
Ha doğru, sen neredesin?
kovaladı, donarak ölüyordum falan.
<laughs> Neredesin?
Hakikaten çok sevindirici şu an.
Dur şu klanın işini halledelim. Bakacağız sana da abi.
Niye, neredesin?
Tamam arkadaşlar, artık klanımız da var.
Ya bu göt <coughs> tövbe ya tövbe.
<laughs>
Şş, bana bak.
Samet abi üç dakika içinde seni koruyabilirim. Neredesin?
Bu ısınmayla eve girdim girdim giremedim, yarrağı yedim. Hadi bak.
Şu gelen sen misin, şu karşıdan gelen? Sen bu sen değilsin. Bu Niga değil. Sen değil.
Çünkü bir sürü item getiriyorum sana.
Bizden mi lan?
Taş var mı taş Şevket?
Ne oluyor lan?
Bizdenmiş, tamam. Bizdenmiş.
Oku koruyalım.
Taş. Var var.
Ben şimdi hepinize bir yatak yapacağım. Bir, iki, kaç kişiyiz lan biz?
Takip et. Takip et. Takip et.
Bu geyikten şey düştü ya. Attack speed falan bir şey düştü.
<laughs> Demek ki işe yarıyormuş.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Seviye alıyormuş geyik.
Kaç kişiyiz arkadaşlar? Sayanımız var mı? Bir, bir, iki, üç, dört, beş,
altı kişi galiba.
Donuyorum.
altı. bir, iki, üç, dört. Yaram, <clears throat> ne yapalım?
Eyvah. Ölüm bile çok uzakta lan. Haritanın öteki ucunda doğmuşum abi. Çok kötü.
Şevket taş ver taş.
Ee, Samet sen ölümü yağmalamış mıydın Olgun?
Bana buradan mı geliyor?
Hayır abi.
Sen, sen şunları alsana benden.
Ben de yağmalayamadım.
Orospu çocuğu geliyor geliyor bak, sağdan geliyor sağdan geliyor. Ti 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 ti.
Şimdi Şevket E S C'ye bas. Şeye tıkla. Klanlara.
Aldın mı demiştin, almadın mı demiştin?
Buradan bizim klanı bul. Klana baş.
Almadım almadım.
Bak.
Bunlar senin yatağına. Bunları bizim atmamız gerekiyor.
Aa, alın o zaman.
Tipini siktiğim ti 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 ti. Aa geliyor geliyor oç geliyor yine.
Herkes bir yatak alsın kendine. Ben bunu nasıl kaldıracağım?
Abi geyik
Selamünaleyküm.
Gönderdim.
vallaha O P çar ya geyik.
Tamam, bu benim.
Nasıl şey yapıyoruz bunu?
Yat, yerde yatak var.
Çok güzel soru.
Al o yatağa bak. Al şunu.
Ay yatağı aldım kanka.
Atıyoruz.
E, klana nasıl giriyoruz?
Şimdi bu bana aitmiş. Arkadaşlar üç tane yatağım var. Hadi bak.
Geyik ocak söndürüyor ya.